Bugün Anfaş Otel Ekipmanları Fuarı'ndayız. Biraz önce 12 inç ekranı anlattım. Şimdi de 10 inç ekrandan bahsetmek istiyorum. Aslında birebir aynı özelliklerde 12 inç 2.5K çözünürlüğü varken bu ürünün 2K çözünürlüğü var. Aynı arka kasaya sahipler, aynı donanıma sahipler. İkisinde de hem KNX hem Zigbee hem Modbus hem Bluetooth, Wi-Fi 6 farklı farklı çözümleri var. Şöyle bir farklılık var diğer ürünlerden. Bu cihazlar birbirlerini tanımlayabiliyor. Birini ana yönetici, diğerini yardımcı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Kapı girişine koyduğum 12 inç cihaz var. Üst kata 10 inç cihaz yerleştirdim. Yatak odasına 8 inç cihaz yerleştirdim. Ve bu cihazlar kendi aralarında IP'de veya KNX otomasyonda veya RS485 Modbus üzerinden konuşabiliyorlar. Bu çok güzel bir çözüm. Dolayısıyla bir projeye, bir tane ürüne sabit kalmıyorsunuz. 10, 12, 8 bütün cihazlar kendi aralarında 10-100 haberleşmeye sahip, hızlı bir haberleşme. İsterseniz KNX üzerinden, isterseniz IP üzerinden haberleşme yapabiliyorlar.